Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Shadow Fight 2 bonus seriler videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Shadow Fight 2'ye kaldığımız yerden tam gaz orman muhafızı setiyle iblisleri alt etmeye devam ediyoruz. En sonki bonus seriler bölümünde orman muhafızı setini kullanarak önce Hermit'i korumalarını ardından Hermit'i başarılı bir şekilde alt etmiştik. Sırada aynı şekilde önce kasabı korumalarını ardından kasabı sizlerle beraber alt ediyor olacağız. Bu arada bu kullandığım hileyi eğer indirmediyseniz, merak ediyorsanız ve indirmek istiyorsanız kartlar kısmında videoyu bırakacağım arkadaşlar. Videoyu izleyerek tek denemede sıkıntısız bir şekilde siz de bu hileyi indirip canınızın istediği gibi doya doya oynayabilirsiniz. Evet, daha fazla Shadow Fight 2 videolarının gelmesi istiyorsanız ve destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz ve aramıza katılmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki hem kanalımıza ciddi anlamda destek olmuş olursunuz hem de başka oyun serilerimizden ve çeklerimizden haberdar olabilirsiniz. Evet, kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Tutulma modunu açtık ve şu anda kasabın ilk koruması olan kuşla başlıyoruz. Hadi bakalım. Sen zamanında hoş geldin kasabamıza falan deyip gayet nazik ve cömert davranmıştın ama biz içinden geçerek o misafirperverliğini biraz kötü şey etmiştik. Bu arada tekrardan anlatacağım orman muhafızı setinin ne işe yaradığını. Arkadaşlar round başladığında, yani dövüş başladığında bakın şu anda 2 yazıyor. Gördünüz değil mi kalkan üstünde? Bu her bir vuruş yediğinizde sizin normalden çok daha az hasar alacağınızı gösteriyor. Mesela 3 yazıyorsa 3 vuruşluğunda normalden çok daha az hasar alacaksınız. Bir kere darbe yedikten sonra 3 vuruşluk ekstradan bir güçlendirme kazanıyorsunuz. Hani aşırı ısı tılsımı var ya. Onu 3 kere vuran versiyonu gibi düşünün. Biraz daha az tabi vuruyorsunuz aşırı ısıya göre ama normalden daha fazla hasar veriyorsunuz yani. Olay o. Bu arada büyüyü tutturayım dedim de yanlışlıkla olsa tutturdum, güzel. Evet, ilk koruma olan kuşu alt etmeyi başardık. Bu arada sevgili arkadaşlar, biliyorum Shadow Fight 3 gelmesi çok fazla istiyorsunuz. Perşembe günleri zaten gelecek. Perşembe günü zaten normalde Shadow Fight 3 içerikleri çıkartıyorum. Shadow Fight 3 videoları çekiyorum. Bir tık daha fazla uzun olmasını istiyorsunuz, anlıyorum. Fakat yani özellikle bazı arkadaşlar videoyu adam akıllı izlemedikleri için kanalın ortalama izlenme süresi düşüyor. Bu da daha az insana ulaşması ve daha az videoların izlenmesine sebep oluyor. O yüzden bu olayın yaşanmaması için çok fazla uzun tutmuyorum videoları. Gereksiz fazla uzun tutmuyorum en azından. Ondan dolayı mecburiyetten video sürelerini 15-17 dakika civarında falan tutuyorum. 12 ile 17 dakika arasında falan tutuyorum. Videoların daha uzun gelmesi istiyorsanız eğer arkadaşlar biraz daha fazla izlemeniz gerekecek ki kanalın ortalama izlenme süresi artsın ki başka arkadaşlar da kanalımıza katılsınlar. Shadow Fight 3 gibi başka içeriklerimizden de haberdar olsunlar. O yüzden izlenmeler ve izlenme süreleri fazlasıyla önemli. Ondan dolayı ben ona göre dikkat ediyorum zaten sevgili arkadaşlar. Evet, Rhino'yu da alt ettik şimdi.
Kimdi bu ya? Boğa. Hatırladım, tamam. Evet, şimdi de boğa ile dövüşeceğiz. Orman muhafızı seti soranlar oluyor arada. Yani oyuna geldiği için güzel ama hani büyücü seti varken, keşiş seti varken o kadar da işlevsel değil maalesef. Hani şu 3 kere vurma olayı bittikten sonra hani 3 kere hasar alıyorsunuz ve her seferinde 3 kere mahsus olarak daha fazla hasar veriyorsunuz ya, bu bittikten sonra tamamen boş bir tılsım oluyor. Yani hiçbir işe yaramıyor. İşlevliğini tamamen kaybediyor. Ondan dolayı hani birazcık hayal kırıklığına uğradım açıkçası. Ama yeni güncellemelerle, yeni sezonlarla oyunun çeşitliliği artacağını düşündüğümden dolayı daha güzel setler geleceğine inanıyorum. Yani çeşitlilik açısından güzel tabii ki. Yani en azından bir oynayıp çıkayım kafası bir şey var yani. Boş ekipman şey olmasından sonra en azından bir set getiriyorlar, bir şey getiriyorlar. Hani ona göre strateji yapabiliyorsunuz mesela. Ama ben hala büyücü setinin çok daha iyi olduğunu düşünüyorum orman muhafızı setine karşı. Zaten onunla alakalı bir videoda çekmiştim. Bu arada Shadow Fight 2 ile alakalı hile videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız bunu her seferinde videonun başında söyleyecektim ama unutuyorum. Her seferinde unutuyorum. Kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Yani uzun bir süredir hile videoları çekiyorum. Yani rahatlıkla bana güvenebilirsiniz ve rahatlıkla hileleri deneyebilirsiniz. En ufak bir sıkıntı yaşamazsınız. Tabii eğer videoları düzgünce izlerseniz. Düzgünce izlemiyor bazı arkadaşlar ve soru soruyorlar hani. Soru soruyorlar, şöyle olmadı böyle olmadı. Kardeşim izlesen zaten sorunun kaynağını bulacaksın. Birazcık dikkatli izlesen anlayacaksın ve tek seferde yapacaksın. Yok illa atlayacağım. İlla böyle sardıra sardıra izleyeceğim. Yok bilmem ne. Yapamayınca da biz suçlu oluyoruz. Ayıptır yani. Gerçekten ayıptır ya. Hani şöyle bir saçmalık da var. Hani o kadar hile videosu gelsin, hile videosu gelsin deniyor. Videoyu çekiyoruz ama ortalama izlenme süreleri çöp. Hani bayağı bir düşük. 10 dakikalık bir video çekiyorum ya mesela. 1,5 dakika izleniyor ortalama olarak. 1,5 dakika ne kardeşim? 1,5 dakika zaten yani videonun girişi. Hani 1,5 dakikadan bahsediyorum. Zaten 1,5 dakika videonun giriş süresi hani. İşte ekipmanları gösteriyorum, girişi yapıyorum. Aramıza katılmak istiyorsanız abone olun vesaire falan. Ondan sonra 1,5 dakikanın ardından zaten hileyi anlatmaya başlıyorum. Abi şaka gibi yani. Birazcık özen gösterirse, birazcık izlense, tembelliğe kaçınmasa çok güzel şeyler olacak da işte. Videolarımız daha fazla izlenecek, sorun çıkmayacak. Hem siz hem ben bundan gayet memnun bir şekilde ayrılacağız. Ama yok abi, illa tembelliğe kaçılacak, illa şu olacak bu olacak. Üzüyorsunuz arkadaşlar. Tabii herkese demiyorum bunu bu arada. Adam akıllı izleyenler, bana destek olanlar, beni tanıyanlar zaten biliyor yani ne kadar güvenilir oldum ve bu tarz içerikleri yaparken ne kadar özen gösterdiğimi aslında. Yani bunu Türkiye'de adam akıllı yapan yok. Şöyle yok hani. İlla ki hile videoları çeken arkadaşlar vardır. Çok nadir de olsa. Ama benim gibi hem düzenli yapan hem de detaylı bir şekilde anlatan ben olmadığını düşünüyorum. Hani laf üstü arkadaşlar böyle bir hile var. Linki indirerek siz de hile yapabilirsiniz deniyor. Ondan sonra yok bende oyun çöküyor. Yok oyundan atıyor. Yok olmadı bilmem ne falan deniyor. Bende ne oluyor?
Düzgün bir şekilde izlenirse eğer tek seferde sıkıntısız bir şekilde hileyi yapıyor arkadaşlar. Zaten yorumlar kısmında da görüyoruz. Yani 10 kişiden en azından 6'sı 7'si oldu abi eyvallah teşekkürler kralsın falan diyorlar. Video adam akıllı izlemeyenler atlayanlar da geri kalan 2-3 kişi abi şu oldu nasıl çözeceğim yok böyle oldu bilmem ne. Hay bir de şey olayı da var. Şöyle bir ekstra komik bir olay daha var. Hani şunu şunu yapacağım yapmalı mıyım falan diye. Kardeşim izlesen göreceksin zaten. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Neyse konuşacak konu bulamıyordum. Ondan dolayı böyle bir konu açmak istedim. Bir yandan bilinçlenme olsun, bir yandan muhabbet olsun falan diye. Ondan dolayı böyle bir konu açtım. Yani yanlış anlamayın arkadaşlar kesinlikle. Beni zaten tanıyanlar bilir. Beni takip edenler zaten bilir gayet. Hani olabilir bu tarz şeyler ama biraz daha dikkat ederseniz eğer hepimiz için çok daha iyi olacak. Aramıza özellikle yeni katılanlar için söylüyorum bu arada. Dediğim gibi lütfen yanlış anlamayın. Kanalımız her gün daha da büyüyor. Daha fazla insana ulaşıyoruz. Daha fazla kişi bizden haberdar oluyor. Daha çok kişi bizi keşfediyor. Hani ondan dolayı bu tarz bilinçlendirmeler yapıyorum ki daha sonra ay şöyle oldu böyle oldu olayı olmasın. Hani ben önceden söylüyorum ki hani haberiniz olsun diye. Bu arada kasabı çok rahat alt ettik ya. Allah'tan hani orman muhafız setimiz de var da öfkesi olsa bile kasabın bir şey yapamıyor. Özellikle böyle çok fazla hasar verebilecek düşmanlara karşı bayağı etkili olabiliyor. Bu orman muhafız seti. Güzel yanları var dediğim gibi. Ama dediğim gibi o 3 vuruş yedikten sonra tılsımın en ufak bir anlamı dahi kalmıyor maalesef. Dikkatli kullanılması lazım. Neyse sevgili arkadaşlar, bu videomuzda bu şekilde, video 8 dakika olmuş. Biraz hızlı alt ettik. İyi oldu. En azından bir tık izlenir diye düşünüyorum. Neyse. Umarım izlerken keyif almışsınızdır ve sizlere bir şeyler anlatabilmişimdir. Perşembe günü yeni Shadow Fight 3, özür dilerim. Yeni Shadow Fight 3 bölümü kanalda olacak. Haberiniz olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomuzu beğendiyseniz ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz ve aramıza katılmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza oynatma listesinden başka oyun serilerimize ve içeriklerimize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.